Eray Gayrimenkul'den hepinize merhabalar. Sakarya Adapazarı Tuzla Mahallesi'nde bulunan iki artı bir dairemizin tanıtımını yapacağız. Dairemiz şu anda inşaat aşamasında. Planlanan teslim tarihi Mayıs ayının ortası. İnşaatın bu aşamaya gelene kadarki takvim günü gününe tuttu, herhangi bir problem yok. Aksi bir şey olmadığı takdirde Mayıs ayının ortasında da dairemizin teslimatını yapacağız. Lokasyon olarak güzel bir yerde. Hemen arkasında biraz sonra göstereceğim ilkokul, ortaokul. Hemen az ilerisinde e, çocuk parkı, uzun çarşıya yine yürüme mesafesinde, on beş yirmi dakikalık yürüme mesafesinde güzel bir konumda. İnşaatımız üç bloktan oluşuyor. Site içerisinde olacak ve dairemiz iki artı bir, yetmiş metrekare. Şöyle bir inşaatımızı göstermek istiyorum. İnşaatımız gördüğünüz gibi kabası bitmiş. Duvarları örülmeye başlanmış. Hemen arkasında bakın, arkası Kurtuluş İlkokulu ve okulun arkasında yine ortaokul da mevcut. Bu tarafta yine yakın yürüme mesafesinde çocuk oyun parkı var. Şöyle parkımızı yakından göstereyim. Etrafı açık, önü hiçbir zaman kapanmayacak güzel bir lokasyonda. Gördüğünüz gibi burası da biraz daha parkımıza yaklaşalım. Evet, burası parkımız. Hemen bu tarafa dönüyoruz. Kurtuluş İlkokulu ve hemen okulun karşısında da projeden satılık olan dairemiz. Konum olarak güzel bir konumda, alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Fırsat bir daire, kaçırmayın. Bir sonraki tanıtımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.